Aracımız CHERY TİGGO 7 Pro Max. Aracımızın altındaki kartel şanzıman olan kısmı boş arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi buranın orijinal birebir araca özel alt muhafazasını görüyorsunuz arkadaşlar. Tiggo muhafaza bu şekilde arkadaşlar. Şuradaki tırnakları direktmen yerine geçirdik. Ondan sonra buradaki klipslerden iki tane kalın olanını arka tarafa uygulamasını yapıyoruz. Bakın bu şekilde. Şimdi diğer ufak klipsleri de aynı şekilde buradaki klipsler söküp takması çok kolay arkadaşlar. Aracımıza uygulamasını yapıyoruz. Klipslerimizi bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Komple basit uygulaması ve altı aracımızın komple kapandı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Aracımızın altı bu şekilde komple kapanmış oldu. CHERY TİGGO 7 Pro Max alt karter koruması müşterimize hayırlı olsun.